Selamlar arkadaşlar. Bir şey ise Twisted Fate aldım ama ADC olarak oynayacağım. Ve vlogu çektim, spor vlogunu. Saç boyutlu spor vlogu, iki tane vlog açacağım size bu hafta. İnşallah beğenirsiniz. Beğeniler önemli arkadaşlar. Şu videoda beğeni atsanız çok tatlı olur ya. Bak beğeni, yorum inanılmaz önemli. Hiç atmıyorsunuz. Söylemeyince söyleyince atıyorsunuz. Eyvallah. Söylemeyince atsanız keşke. Aslında benim istemem lazım. Benim malım bu ama siz atarsanız çok tatlı olur. Güzel olur, tatlı olur. O ne abi? Ben şimdi iki tane patlatayım. Güzel. Benim galiba. Tamam, ben buna vurabilirim ya. İşte Fade'in AD'si bu arada arkadaşlar çok zevkli oynaması biliyorsunuz. Ve letalli oynayacağım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. E maxlayacağım. Sarısı bayağı artacak. Ve karta doğru seçersem bence keseriz adamları diye düşünüyorum. Bu ne abi? Şimdi ne yap? Ona yürüyeceğim şu an. Tamam, yürüyorum. Yürüyorum kanka. Yürüyorum şu acımam. Sıra kanka. Nasıl skill bekletiyorum ama? Nasıl skill bekletiyorum ama? Şu an Ghost'um çalıştığı için arkadaşlar. Ghost'un süresi bitti. Abo öldük lan, ne vurdu herif bizim yanlarla beraber. Nasıl can fulluyor lan herif? Hih, güzel güzel flash attı o da, okey flash attı. Soraka ne biçim can fullledi gördünüz mü? İnanılmaz. İnanılmaz can fullledi herif. Ne yaptı bilmiyorum. Yaptı, fullledi bir anda. Fena can fullledi. Uf, lane çok güzel. Abi en sevdiğim olay ne biliyor musunuz? Şu trade'lere bayılıyorum. Red buff gitti diye üzülmeyin arkadaşlar. Bize çok güzel minyon geliyor. Olay, bütün olay minyonlarda abi. Böyle bot görüyorsunuz ya mesela bu takas worth müydü? 2'ye 1 verdik. Ben bir kill bir asist aldım. Bundan 3 asist diyor lan adama. Şunlardan asist almış. Belki fazla item alabilir benden ama gelen bir level ben level alacağım. Q vermeyeceğim hiçbir şekilde. Bence gerek yok. Alp oynamıyorum zaten. Lord çok güzel oynadı ama ben biraz çekindim ya vururken. Jinx falan vurdu. Sağda olduğu için onun pasifte bende de var aslında ama. W maxlasaydım ya. W max da işime yarayabilir bu arada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tek hatada bayıltırım ama acımam. Tek hatada bayıltırız adamı. Okey, sorun değil. En itebilirsek bayağı iyi olacak. Jinx evet itemde bir tık üstün çıkmış bizden ama şu an wave'de kaybetti bayağı bir. Aslında itmemek lazım ama itip base atmak ve benim için daha çok item alacağım.
Tık 1. Tık 2 güzel. İyi farmlıyoruz ha. Şunu aldık ya. İyi farmlamak gerekiyor. W vereceğim. Allah bak. Şu ağzımı açtım. Şu ağzımı açtım. Hep böyle oluyor. Tamam, gidebiliriz buradan. Minyonlardan da pasiften para alıyoruz arkadaşlar. 121 gold almışız. Bu bizi bayağı öne geçiriyor. Adamlar da kesiyoruz aynı zamanda. Güzel oluyor. Hadi oğlum Jax yap numaranı. Süpersin. Bot alalım. Bot önemli. Mahvolmuş alsam mı? Kraken alalım ya bence. Değil mi? Kraken mahvolmuş Guinsoo yapacağım arkadaşlar. Kraken mahvolmuş Guinsoo yapacağım. Runan falan koyar mı bilmiyorum ama bombardıman da iyi olur. Kraken mahvolmuş bombardıman yaparız. Sana atarız. Tek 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 kartlar keseriz, anladın mı? Tak. Maça 8'i falan as ver. Anladın mı? Papaz ver. Bir şey ver bana oradan. Tık. Koz maça kardeşim yapıştır. Şuradan devam. O bomba tak oynamaya var 7 yıl oldu ha. Vallahi diyorum. Okey batmanın 7 yıl oldu. Canım çekiyoruz abi. Kankalara gideceksin oynayacaksın. Kankamız yok Adana'da. O kadar. Bir tane var. Onu keselim. Onun flash'ı varsa alalım abi, flash yoksa. Abi bir şey değil mi? Çok iyi lan. ADTF. Çok iyi değil mi? Döşüyorum lan. Ama Lulu da iyi oynuyor. Ha, Lulu da iyi oynuyor abi. Çok iyi ADTF bence. Bayağı iyi. Çok iyi. Seri seri anladın mı? Seri seri. Saldırım şu an kaç? 1.25. Anla güzel itiyor. Hii. Ne oldu orada, bir şeyler oldu. Bizim çocuk kesti çocuk. Kafam atlar mı ya bu herif? Plate alacağım, sal ya. Evet. Üzgünsün ya sen. O ne abi, güzel flash da ölmeyelim ya. Dojladım. Dojladım. Canım yok ama. Gidin lan buradan. Ya sonra full ya 150 150 can basıyorum. Olmaz ki böyle. Neyse vuran biraz öne falan geliyor. Okey. Öne baitleyin diye ama Nuri bait diyebilir. Benim canım az şu an. Ha, yine Kalis burada. Hii, ne vurdu lan o öyle? Oha, çok vuruyor arkadaşlar. Fat biraz. Çok vuruyor. Çok çok fazla vuruyor. Bayağı fazla vuruyor. İt farmı yöne ben mid'e gidip farm alırım en kötü. Çok vuruyor bu arkadaş ya. Mahvolmuş alacağım. Valla mahvolmuş alıyorum. Mid'e gidiyor. Okey, git mid'e. Biraz fazla vuruyor ve çok shutdown da aldım. Ulti basınca ne yapacak? Çok merak ediyorum. Kardeşim şimdi ultiye bastı. Üstüme koştu. Ben ultiye basacağım. Göreceğim onu. O zaman ne yapabilir? Soraka da fulllemiş adamları ya. Soraka olduğu maçları sevmiyorum abi. Çok çok fena peel atıyor.
Bombardıman değil de benim Final Rahat'ı almam gerekiyor arkadaşlar. Maalesef. Bombardıman da mükemmel bir tamam ama Final Rahat'ı alacağım. Ulan spor vlogu için bacak kıllarımı aldım makinayla. İğrenç batıyor ya. Zaten yoktu. Tüy vardı orada. Ben kıllı bir insan değilim ki. Tüylüyüm. Adam alttan takı takı vuruyor ağzımıza ha. Kısmıs yapıştıra geçiyor bize. Vuracağım sarı kart kafasına görecek mi? İskecek ama kesemiyorum. Ne ya? Çok hızlı koşuyor bu adam ama. Allah Allah. Ya, yavaşlatamıyoruz. At gibi koşuyor. Bu ne ya? Botun bitik. Botu yok herifin. Yetişiyor. Lulu 6 olsa kurtarır mıydık acaba bilmiyorum. Ama iyi yetişti herif. Neyse bunu kestik en azından. İyi yetişiyor herif. Yetişememesi lazım normalde ama yetişiyor. Mahvolmuş alırsak rahatlarız. Kha'Zix normal dönebiliriz ki. Ahiret açmış. Açacak. Aç abi. K'da yok. Ya şimdi redine gidip Kha'Zix'i mi kesmeden senin canım çok vuruyor ya. Şu an bizi keser. Şunu alırız, şunu alırız. Bir de bunu alırız abi. O Kha'Zix'i paramparça ederiz. Hiç sorun değil. Öyle de iyi durumda şu anda. Kha'Zix base'den gelebilir oraya. Bunu bot açsaydı daha iyi mi olurdu acaba? Bilmiyorum. Daha çok darladık botu zaten ya. Açması olur. 6 olmuş. Yine bota giriyor. Yine bota giriyor Kha'Zix ya bence. Kha'Zix burada. Bence burada Kha'Zix, öyle düşünüyorum ben. Bu arada var mı ki? Kha'Zix'ten şüpheleniyorum ben şu anda. Şurada mı? Aa. Aa, güzel kurtardı beni. Can alalım abi. Ölmedi yine Kha'Zix değil mi? Kha'Zix çok pisliksin. Aşırı pisliksin kanka. Oo buraya. Çık. Çok vuruyor. Aşırı vuruyor. Kesecek değil mi? Çok vuruyor abi. Oha ya. Koydu karasatı kafamıza, atlası kesecek şimdi bizi. Çattan veriyor mu? Veriyor ama üzeri got veriyor.
Neyse çıkalım ya. Git oğlum ya. Gidin lan. Neyse gideceğim, zorlanmayacağım. Kha'Zix başka etmiyor ya. Kanka top farmını al ya. Adam bir bottan çıkmıyor, fark ettiniz mi? Topta farm var, hala botta herif. Toptan kule aldık, adam hala botta. Komik. Salmıyor. Bir şey var ya. Nerede oynarsak oynayalım abi. Rakipteki adamlar sürekli bize yapışıyor. Vallahi bak. Bunun ikisini kesebilir miyim? Exhaust yok. Keserim büyük ihtimalle. İtemim bitti. Sonra çok can basacak ama bilemiyorum. Neyse R'ye basmayacağım ya. Ha, Blue'su gitti salan. Güzel. Oyna kanka botta yine sen. Oyna. Devam. Ölecek ki. <gasps> Twisted Fate. Güzel. Var ya Kha'Zix de ağlıyor ama bence ağlamasın ha. Bot lane'den çıkmadı. Oyun boyu sadece buraya gank attı. Ne ağlıyor ki? Adam gank attı. Red aldı. Gank attı. Bir daha geldi gank attı hiçbir şey almadan. Abi çık artık şu ormanla. Herald Merald al kanka. Bir saattir bottasın. Ejder de almıyor. Sadece bizi oynuyor herif. 55 farm kalmış. Seviyorum öyle aptalları ya. Sadece bir yere campliyor, campliyor, campliyor. Oyundan çok düşüyor ondan sonra. Daha az keserim giderken. Baksana nasıl tarıyorum. Mis gibi tarıyorum çocuğu. Tak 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 tak. Hala ağlıyor çocuk. Son 5 dakikadır gank atmadı ki top ya da mid'e. Late, yani oyun ilerledikçe gank daha önemli lane'lerde. Leveller artıyor, ölüm süreleri uzuyor. Adam ona rağmen gank atmadı. Bir şey değil mi? Çok iyi durumdayız. Golemi de alabiliriz ya bence. Red buff falan da geliyor. Bak gank attı şimdi kestik. Mesela adam 30 saniye ölü. 30 saniye çok öne geçersin. Lan şey çaldır. Hadi siliyor bu. Gel buraya. Smite attı. Okey, sorun değil. Çalamadık. Ultim olsa kovalardım. Keşke harcamasaydım ultiyi. Oo, Silence atlıyor. Gel abi vurayım biraz. İyi doyuyoruz. Daha harika geliyor.
Bu ne abi? Flash atıyor, exhaust atıyor, her şey atıyor. Bu ne lan? Ya yetişecek. Oha! <laughs> Sana bak. 850 vurdu herif tek Q'da bana. Tek Q'da 850 vurdu. Ama normal değil ki bu. Bozuk çar. Vallahi bozuk çar arkadaşlar. Cidden normal değil. Vallahi bozuksun ya. 9 level, 9 level'ım. 2 item olmuş herif. Bu adam bizi yoracak. Ah şunu bitirseydim 7 farmı bu bitiyormuş da sorun değil. Bizi çok yoracak bu adam arkadaşlar. Böyle bir hasar yok. Aha. Hadi Jax vurun kafasına. Adamsın, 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 adamsın. VP Jax. Bir de ulti koyabilirim. Çok güzel geldik. Geldik, ekmeğimizi aldık arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı bir ekmekti bu. Kuleyi alabilir miyiz bilmiyorum. Deneyeceğim. Kha'Zix'i oynayın arkadaşlar. Çok güzel elo kasarsınız. Hiçbir şey gerek yok. Q at geç 8 oraya herif. Bir Q'la. Yani bilmiyorum, normal demiş değil. Canım 1500 zaten. Düz vuruş bile atmadı herif ya. Q attı öldüm. Alacağım ki. Güzel. İtem bitti benim. Ama bu item bizi power spike'lar arkadaşlar. Kraken bayağı bir power spike'lar. Kraken'in üstüne bir Guinsoo lazım. Bir de bota gidip kule almamız lazım bizim. Guinsoo önemli. Guinsoo alırsak tık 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 yapacağım abi. Anladın mı? Tık tık tık. Şunu almam lazım. 12 gold. Şu an M %40 veriyor. W'da stun'ı 1.75. Önemli. 1.75 de çok önemli. Blue çalsam kızar mı ya Jax? Çünkü bot farm alıyor. Ormanı çalabilirim bence. Böyle bir hakkım var diye düşünüyorum. Tek Kha'Zix fet ya. O da bize oynadı abi sürekli. Kesti bizde ya. Yapacak bir şey yok. Hani bot lane'de çok o kadar gank'e dayanamam. Şu agresif oynuyorum ben. Yani videodayız, agresif oynuyorum abi. Safe oynayıp farm yapsam kusarsınız derken. Ki ben safe oynarken midem bulanıyor yani. Siz kesin sıkılırsınız. O yüzden böyle bam bam fight daha iyi bence. Şunu da keseceğim. Jackson alacak mı? Manyak ha, aldı. Onu ben istiyordum aslında ama okey. Gelemiyor ona. O ne istiyor acaba? Bence burada yapıyor. Burada mısın? Aa, kurtlardaymış. Hiç beklemediğim yerden çıktı. Şu şeyi alacağım, red'i alacağım. Red'i alacağız. Ulti geliyor. Darius patates olmuş abi yüreğe karşı. Yüreğe vursa keser. Oha, Yuri'nin şu ultisi ne vuruyor abi o? O ne? Oha, kesti Yuri'yi. He? Oo, nasıl oluyor iş?
Enteresan. Çok enteresan durum arkadaşlar. Çok fazla vurdu Yuri'ye. Yakalarsam keserim. Evet, Fate'in güzelliği abi. Adam hiçbir şey yapamıyor. Vur. Stun'ı geç. Tek tek tek. Yuri nasıl kestim bilmiyorum ama helal olsun valla. Tek attı. Yok etti çocuğu. Ulti tek atıyordu. Harbi güçlüsün Darius ya. Güçlü çar arkadaşlar. 1-4 herif. Adam parçaladı. Farmda da üstünde adamı parçaladı. Güzel. Ultim 10 saniye. Jungle diff yok. Aa var. Farmda çok yer. 12 level. Oha. 3 level diff yemiş adam. 3 level. Yuh. Bu ne abi? 9 level, 12 level. Abi normal ya. Orman dönmedik ya abi. Jaxer'e dağıldı. Orman döndü. Bu adam hala bizi gankliyordu. Normal bu kadar iş yapması. Mid kule alamayız. Benim Guinsoo bitiyor. 1800 gold. Öldük. Bu ne ya? Öl lan. Gıcık oldum ha. Exhaust çok fena bozuk bir şey lan. Gördünüz mü Exhaust'u? Yok etti beni. Yok etti. Exhaust herif bizi bitirdi usta. Kha'Zix nerede acaba? Darius'u keserim ki ben atlayıp. Baksana adam sisten çıkamadı. Gördünüz mü 7 CC çocuğun? Onu da keserim ki yaklaşırsa. Ejder alabiliriz. Yok ben gidiyorum. Guinsoo bitti. Gidiyorum yani. Düşer o büyük ihtimalle. Saldım. Guinsoo'yu alacağım. Guinsoo'nun üstünde ebedi mi alsak ya? Ha olmaz ki, ne ebedi son Guinsoo build'i yapıyorum. Ben de kafa iyice gitti ha. Allah korktum lan, ne oldu? FF atmış. Altıma sıçtım. Kha'Zix geldi zannettim. FF verler. Ama belliydi böyle bir şey olacağı. Yani Kha'Zix'in botu camplemesi çok yanlış. İki tane bir tane gank anlamıyorum. Sürekli botta. Sürekli botta. Baba bir orman dön. Topa çık. Herald'a bak. Ben anlamıyorum. Benim takım, rakip de takımdaki herkes sürekli bana gank atıyor. 50 farm 40 farm geri alıyorlar. Sonra diyorlar ki takım kötü, duzladık. Normal baba, yani o kadar çok gank atman anormal bir davranış. Bu arada ADTF bayağı zevkliymiş. Dünyada deneyin derim çünkü WP koyayım 2 saniye boyunca da tı tı döşüyorum. De Guinsoo'yu alsam daha da fark yaratırdı. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.